Az su tüketmenin yaşlanma üzerindeki etkileri nelerdir?
Yetersiz su tüketmek öncelikle sağlığımızı kaybetmek demektir. Bilindiği gibi hiçbir şey birdenbire olmaz. Çok gençlikte, hatta çocukluk yaşlarında dengeli ve yeterli su içme alışkanlığı edinilmediyse vücudun buna karşı tepkisi yavaş yavaş orta yaşlarda belirir. Az su içen insan yaşıtlarından daha yaşlı görünecektir. Bu etki önceleri daha az dikkat çekiciyken zamanla daha dikkat çekici hale gelir. Susuzluk bir taraftan iç organlarda erken yaşlanma belirtisi gösterirken ciltte belirgin bir matlık, sarkma ve çizgi oluşumu gözlenir. Sindirim sistemi, dolaşım sistemi, idrar yollarında bozukluklar, kanda su kaybının sonucu yoğunluk artımı, eklem yerlerinde deformasyon, ağrılar ve kramplar oluşur. Görme, duyma, erken yorulma gibi etkiler yaş ilerledikçe ortaya çıkmaya başlar. Vücut susuz kaldıkça buna mutlaka bir cevap verir. Tabii ki en doğrusu su tüketme bilincine ulaşmaktır. Tamamen suyla çalışan bir mekanizmamız var olduğuna göre bir gün içerisinde yeterli, düzenli ve bilinçli su içme alışkanlığı edinmemiz lazım. En ideali bu alışkanlığa çocukluk yaşından itibaren kavuşmak olsa da hangi yaşta olursa olsun bu bilince vardığımız andan itibaren doğru ve yeterli su içmeye başlamalıyız. Hasta olmamak, hastalıklardan kurtulmak, hastalık tesirlerini azaltmak için su içmeliyiz. Genç kalmak, genç görünmek, diri görünmek, güzel görünmek için su içmeliyiz.
Enerjik olmak, verimli olmak, dinamik olmak, duymak, görmek, hareket edebilmek için ve hayattan zevk alabilmek için su için. Bizim yakıtımız çünkü sudur.